Bu dönemde endeks sadece yatay bir bant içerisinde kalmakla olmayacak. Aynı zamanda e, yani çalkalama seviyesinde de sert hareketler de görmemiz mümkün. Bu şekilde bir yorumum var.
Hmm.
Hani belki de bu onun bir e, öncü bir şeyi falan olabilir. Yani, yani özetle sorunun cevabı şu. Yükselişin bir temel mantığı yoktu ki düşüşün olsun. Yani e, sonucunda bu.
Bu. Peki.
dokuz bin beş yüzün üzerinde endeks çıkıp yerleşmedikçe yukarı hareketten söz edemeyiz abi.
Peki.
Teknik olarak. Bu kadar yani.
Şu graf, grafiğe bakalım abi. Yani sanki o dokuz dört yüz, dokuz beş yüz artık neresi orası? dokuz üç yüz, yani dokuz beş yüz, dokuz üç yüz arası diyeyim. Orayı bir türlü bugün de sanki bir zorladı. Bir heyecanla dediğin gibi bankalar yüzde beş, holdingler yüzde beş yedi.
Evet.
Ama kırıp şöyle kafayı vurup yukarı geçemedi sanki. Yani bir teknik bir acaba satış mı vardı bilmiyorum, ne dersin?
Evet. Ya teknik bir hareket oldu bugün. Başka yani hiçbir şey yok. Yani teknik bir hareket oldu. Ee, bir, bir tür hani spekülasyon belki de oldu. Hani bizim böyle hani gel gel dediğimiz bir mevzu. O şekilde bir hareketin olduğunu ben ta- tahmin ediyorum. Yani hiçbir e, temel mantığı yok. Grafiğimiz bu. İşte o üstteki kırmızı çizgi dokuz bin beş yüzler, üç aşağı beş yukarı. Ee, orayı hani bir, bir kere tam test ettik. İkincisi biraz daha aşağıda kaldı. Üçüncüsü yine biraz daha aşağıda kaldı. Aşağıdaki kırmızı çizgi sekiz bin dört yüzler ama henüz daha oralara falan şey yapamıyor, endeks inemiyor. Şuralarda bak sekiz bin yedi yüzlerde tekrar alımlar etkili oluyor. Hatta oraya da küçük şöyle bir yatay bir çizgi atalım. Hani çok güvenilir bir çizgi değil ama yine de bir yer olsun orada. Şimdilik bu bant içerisinde halen daha gidiyoruz. Yani senaryo bu şu anda. Bu senaryonun dışına çıkan herhangi bir hareketimiz bizim yok. Ee, Barış, yani şunu söyleyeyim. Şimdiden mevduatlar e, yüzde ellileri falan geçti değil mi? Sabah e, sen yayınlar yapıyorsun Hakan abilerle falan.
Geçti geçti. Evet.
Onlarla da zaten haberdar oluyorsun. E, ve bence ve bence gelecek e, süreç içinde, yani gelecek bu on beş gün yirmi gün içerisinde yüzde altmışlara doğru giden bir mevduat göreceğiz. Hani altmış falan olur mu? Tam olarak bilmiyorum ama hani elli beşlerin üstüne doğru bir hareket olur diye tahmin ediyorum. Şimdi böyle bir ortamda endeks kopacak gidecek diye e, bir beklentim benim mantık olarak olamaz zaten. Yani